Görmek, onları müşahede etmek, onları hep beraber paylaşmaktan büyük bir zevk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hem de şehrimizin kalkınmasına yönelik herkesin koordineli bir şekilde çaba içinde olduğunu görmekten ilim valisi olarak büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Gerçekten Konya deyince, Seydişehir deyince insanların emeği çok önemli. Hem çiftçimiz hem sanayide çalışanların alın teri çok kutsal ve insanlarımız da bunun kıymetini biliyor. Bu emekle beraber sermayelerini vatandaşın, toplumun, güçlü bireyin, güçlü toplumun inşası için kullanan sermayedarlarımız vardır. Onlara da hasreten teşekkür ediyoruz. Bugün de burada sanayinin altyapısını iyileştirme, sanayinin en stratejik hususu olan enerjiye ulaşım noktasında önemli bir yatırımı hep beraber görüyoruz. Bundan da hayırlı olsun diyoruz. Gerçekten biraz önceki konuşmalarda da ifade edildiği gibi özellikle parlamentomuzun kendi yoğun işleriyle beraber memleketin dört bir yanında memleketin kalkınması için bütün milletvekillerimizin kalkınmanın altyapısının tesisi, bununla ilgili hukuki düzenlemelerin yapılması, desteklerin yapılmasından dolayı parlamentomuza, bütün milletvekillerimize teşekkür
Açılış törenimiz için protokol üyelerimiz ve değerli misafirlerimizi alana alıyoruz. Duası için.
Ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah hayırlı etsin.
Ziya Bey, yapmış Bey kaynak.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.